Ziebart AutoLive programını sunar.
Otomobiller ve diğer motorlu araçlarla ilgili farklı konularda tüketiciyi bilgilendiren ve merak ettiğiniz soruları yanıtlayan program AutoLive'a hoş geldiniz. Yolla aramızdaki tek bağlantı olan lastikler hayati önem taşımaktadır. Dolayısıyla doğru lastik seçimi sürüşümüzü daha güvenli ve konforlu hale getirecektir. Motosikletimiz için hangi lastiği seçmeliyiz inceliyoruz.
Motosiklet lastiği seçerken öncelikle kullandığımız motorun sınıfı çok önemli. Bir macera motoru kullanıyorsak, bir cruiser motor kullanıyorsak veya bir scooter kullanıyorsak buna uygun lastikler seçmeliyiz. İkincisi iklim şartları. Kullanacağımız motosikleti daha çok yazlık bir yerde mi kullanıyoruz yoksa yağış alan, kar yağan bir yerde mi kullanıyoruz? Buna dikkat etmeliyiz. Üçüncüsü kullanım şeklimiz. Motorumuzu alıp dağ bayır geziyor muyuz, kamp mı yapıyoruz? Yoksa asfaltın üzerinde gaz açıp dolaşıyor muyuz? Bunlar da lastik seçiminde oldukça önemli unsurlar. Eğer hem şehirde sürüp hem de arada sırada toprağa giriyorsanız hibrit modelleri seçebilirsiniz. Daha ağır arazi koşullarında sürecekseniz dişli lastikleri seçmenizde fayda var. Neden dişli lastik seçmelisiniz? Çünkü tutuş yoksa sürüş yoktur. Bu ne demek? Dişli lastik araziye daha sıkı tutunacağı için tutuşu sağlayacak ve sürüşünüz daha iyi olacaktır. Bu arada dişli lastiğin araziye uygun olduğunu, asfalt sürüşlerinde bu dişli yapısından dolayı sürüşü olumsuz etkileyeceğini de hatırlatmak isterim. Yok eğer araziye çok çıkmıyorsanız ve asfalt sürüşü yapıyorsanız buna uygun deseni ve hamuru olan lastikleri tercih edin. Bu size maksimum tutuş ve maksimum güvenlik sağlayacaktır. Dolayısıyla fren mesafeniz de kısalacaktır. Motosikletler üzerlerinde genellikle dört mevsim lastiklerle gelirler. Sizin kullanım koşulunuza göre eğer daha soğuk, daha yağmurlu veya daha karlı bir iklimde motosiklet kullanacaksanız buna uygun kışlık lastik almanızı öneriyorum. Lastiklerin de bir ömrü olduğunu unutmayalım. Sıfır veya ikinci el motor alsak da lastiklerimizin üretim tarihlerini muhakkak kontrol edelim. Motosiklet lastikleri doğru bir şekilde muhafaza edildiğinde raf ömürleri ortalama beş senedir. Motosiklet lastiklerinin on dört bin kilometrede bir değiştirilmesi önerilir. Ama bu tek kriter değildir. Kullanımdan kullanıma değişebilir. Kimisinin lastiği beş bin kilometrede aşınırken kimisi on dört bin kilometrede yapmadan bile lastiğin ömrü sonlanabilir.
Eskiyen, yıpranan ve aşınan lastiklerin hamur yapısı bozulur. İşte bu durum sonucunda yola iyi tutunamamaya başlar ve fren mesafesi artar. Güvenli bir sürüş için lastiklerinizi mutlaka zamanında değiştirin. AutoLive'ın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ziebart, AutoLive programını sundu.